Bir gece Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evinde namaz kılarken Ebu Süfyan, Ebu Cehil ve Ahnes gibi müşriklerin ileri gelenleri Peygamber Efendimizin evine gizlice yaklaşıp Kur'an dinlemeye başladılar. Birbirlerinden haberleri yoktu. Öyle dalmışlardı ki sabaha kadar dinlemeye devam ettiler. Sabah olunca kimse görmesin diye kalkıp giderlerken yolda karşılaştılar. Yaptıkları bu işten dolayı birbirlerini kınadılar ve bir daha sakın böyle yapmayalım. Eğer halk bizi görürse kafalarında şüphe uyanır dediler ve dağıldılar. Ama üç gece üst üste tekrar gelip dinlediler. Yaşanan bu olaylar üzerine Ebu Cehil şöyle dedi: Biz ve Abdimenaf oğulları hep yarış halindeyiz. Onlar yemek verdiler, biz de verdik. Onlar yük taşıdılar, biz de taşıdık. Onlar bağışta bulundular, biz de bulunduk. Bineklerimiz yan yana gidiyordu, yani hep aynı seviyede ilerliyorduk. İman edersek üstünlük onlara geçer diye düşündüler ve böylece kabilecilik duygusu, kişisel düşmanlık, liderlik hırsı ve kıskançlık onların İslam'a girmelerine engel oldu. Allah'ım imanımızı kibir ve kıskançlığa karşı muhafaza eyle. Amin.